Sosyal medyanın gerçek dünyayla, gerçeklikle iç içe geçtiği bir dönemi yaşıyoruz. Sosyal medya üzerinden kıyasladığımız şeylerin başında bedenlerimiz geliyor, fiziki görüntümüz geliyor. Pürüzsüz ve ideal oranda olduğunu düşündüğümüz bu bedenlerle kendi bedenlerimizi karşılaştırıyor ve bir hüsrana uğruyoruz. Bu arada bu kıyas sadece sosyal medya üzerinden olmuyor. Bedenimizi yakınlarımızla, arkadaşlarımızla, eş dostla ya da çevrede gördüğümüz insanlarla da kıyaslayabiliyoruz. Ben bu videoda bedenimizi olduğu gibi kabul etmek, bedenimizle barışmak ve bu barışın, bu kabulün bizim hayatımıza katacağı olumlu yönleri sizlerle paylaşacağım. Toplumun idealize ettiği bedene, görüntüye ulaşmak için aslında çok tezat yaratacak bir şekilde hem fiziksel hem de ruhsal şekilde kendimize zarar veriyoruz ve bu zararın çok da farkında değiliz. Şöyle düşünün, sokağa çıktık ve sokakta bir sürü kedi, bir sürü köpek görüyoruz. Şekil, beden, renk olarak birbirinin aynı olmayan bunca canlı varken biz bu kadar kapsamlı varlıklar olarak tıpatıp aynı bedenlere kavuşmayı hayal ediyoruz. Peki bu ne kadar gerçekçi? Ya da bu hayal uğruna, bu beklenti uğruna kendimize bu kadar zarar vermeye değer mi? Şu son 5 kiloyu vermek için ölürüm cümlesindeki ölürüm biz aslında düşünmeden söylüyoruz. Fakat şöyle bir gerçek var. Özellikle son zamanlarda mide cerrahisi gibi operasyonlar ne yazık ki istediğimiz bedene ulaşma yolunda can kaybına yol açabiliyor. Neyse ki bu konuda farkındalığımız arttı. Ama gelin görün ki uyguladığımız katı diyetler veya aşırı fiziksel egzersizler ya da bilinçsizce yapılan estetik operasyonlar da bir o kadar zararlı ve hatta bunlar da çok uç noktada can kayıplarına yol açabiliyor. Ve işin üzücü olan yanı henüz bunlarla ilgili bir farkındalığımız yok. Beslenmeye bağlı olarak meydana gelen yeme bozuklukları özellikle gençlerde ve daha çok genç kızlarımızda var olan yeme bozuklukları nihayetinde ölümle sonuçlanabiliyor. Anoreksiya nervoza'da aşırı kilo vermeye bağlı olarak kalp rahatsızlıkları, ani kalp durmaları görebilirken yine bulimia'daki şiddetli kusma epizodları sırasında özofagus borusu tahrip oluyor ve yine ani kalp durmalarına rastlayabiliyoruz. Üstelik yeme bozukluklarının yol açtığı ruhsal bozukluklara bağlı meydana gelen intiharların sayısı da azımsanmayacak kadar fazla. Yeterince iyi değilim mantığıyla yola çıkılan süreçlerde kişi hem bedenini hem ruhunu bir hayli zorlarken aslında ulaşmaya çalıştığı o mükemmelin hiçbir zaman ulaşılamayacak olduğunu anladığı noktada büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor.
Hayal kırıklığının tanımına bakarsak hayal kırıklığı ümit ettiğimiz bir şeyin olmaması olarak tanımlanıyor. Bizler ulaşmak istediğimiz mükemmel bedene ulaşamadığımızda yaşadığımız bu hayal kırıklığıyla bu sefer ya kendimize ceza olarak kendimizi daha fazla yemeğe verebiliyoruz, kilo alıyoruz ve döngü devam ediyor. Bunun devamında kendimize kızıyoruz ya da yapmış olduğumuz egzersizleri tamamen kesiyoruz. Bu sefer ne oluyor? Yine kilo alıyoruz ve yine döngü bu şekilde kendimize kızma yoluyla devam ediyor. Benzer bir döngüyü aşırı ve dikkatsiz yapılan egzersizlerde de görüyoruz. Kişi çok aşırı spor yaptığında ve bazen bu spor bilinçsiz bir noktaya doğru evrildiğinde kişide sakatlanma olabiliyor. Sakatlanma sonucu spor hayatı sekteye uğrayan kişi kilo almaya başlıyor. Ne oluyor? Yine baştaki halimize dönüyoruz ve bu da yine döngüyü devam ettiriyor. Bedene dair mükemmel olma, ideale ulaşma isteğinin tek suçlusu sadece sosyal medya ya da yaptığımız kıyaslar değil. Çocukluğumuzda aldığımız övgüler ya da yergiler de yetişkinlik hayatımızda sırtımızda taşıdığımız yükten ibaret oluyorlar. Beden algımıza dair sahip olduğumuz bu olumsuz düşünceler sosyal hayatı da bir hayli etkiliyor. Birkaç kilo fazlası var düşüncesiyle kişilerin sosyallikten kaçınmasını çok sık görüyoruz. Ya da ilişkilerde partnerle sorunlar olabiliyor, cinsellikte sorun olabiliyor. Kendini beğenmeyen bir kadın ya da bir adam partneriyle cinsellik yaşamaktan çekiniyor. Peki ne yapmalıyız? Bu sorunun tek ve net bir cevabı var. Bedenimizle savaşmayalım. Bedenimizi sevmeyi, onu kabul etmeyi öğrenelim. Bedenle savaşta güttüğümüz ana amaç toplumsal bir kabulü sağlamak. Fakat bunu yaparken aslında bir şeyi gözden kaçırıyoruz. Bizler kilolarımızdan ya da bedenimizden ibaret değiliz. Ya da ne yediğimiz, ne içtiğimiz bizim kim olduğumuzu tayin etmiyor. Bu yüzden beden algımız üzerinden bir kimlik oluşturmak yerine özelliklerimizle var olmaya çalışmak ve içinde yaşadığımız bedenimizi kabul etmek çok önemli. Peki bunun için ne yapmalıyız? Ağır ve kontrolsüz diyetleri sağlıklı beslenmeyle, yine ağır ve kontrolsüz yapılan, bilinçsiz yapılan sert sporları tercihen bir eğitmen gözetiminde beden ağırlığımızla, bedenimize ve yaşımıza uygun bir şekilde yapmayı hedefleyebiliriz. Mide küçültme operasyonları tıbbi bir gereksinim yoksa asla yapılmamalı. Bunlar son derece tehlikeli operasyonlar. Benzer bir şekilde yine estetik operasyonlar. Yapılan birçok estetik operasyonun aslında ana amacı bambaşka şeylere dayanıyor. İşte evliliği kurtarmak, özgüveni yükseltmek, kabul görmek gibi.
Bu yüzden estetik operasyon olmadan önce de muhakkak ne istediğimizi net bir şekilde bilmeli ve hatta bir ruh sağlığı uzmanından buna dair bir onay almamız gerekir. Olumlu beden algısı geliştirmek için bir takım bilimsel yöntemler mevcut. Bunların başında olumlamalar geliyor. Olumlamalar öz saygımızı kazanmamıza yönelik cümleler. Bunları güne başlarken ya da bitirirken sakin bir ortamda derin nefesler eşliğinde yapabiliriz. Bir ayna karşısında yapabiliriz ya da bunları bir kağıda dökebiliriz. Peki nedir bu olumlu cümleler? Bedenimi seviyorum, içinde yaşadığım bedenime minnettarım, kendime iyi bakıyorum, ben değerliyim gibi cümleler ya da sizin kendi cümleleriniz olabilir bunlar. Eğer ayna kullanacaksanız her gün aynanın karşısına geçip kendinize dikkatli bakarak söyleyeceğiniz bu olumlu cümlelerin fark yaratacağını göreceksiniz. İlk başta biraz zor olacaktır kendini aynada seyretmek ama zaman içerisinde buna alışacak ve kendinizi ve bedeninizi sevmeyi öğreneceksiniz. Farkındalık ve meditasyon uygulamaları depresyonunuzu azaltırken bedeninize ve ana dair farkındalığınızı yükseltecek. Daha önce bedeninizde görmediğiniz ama hoşunuza giden bir özelliği fark edebileceksiniz. O yüzden meditasyon ve farkındalık çalışmaları bedeni kabul yönünde bir hayli önem taşıyorlar. Şöyle de bir gerçek var ki sosyal medya hayatımızın çok içinde. Dolayısıyla sosyal medyaya tamamen omuz çevirmek mümkün değil. Eğer ben sosyal medyadan kopamam diyorsanız o zaman beden pozitifliğini ve çeşitliliğini teşvik eden hesapları takip edin. Buradaki olumlamaları ve kendinizi olumsuz beden algısı yaratan içeriklerden uzak tutun. Bedeninizin neler yapabileceğine odaklanmanız çok önemli. Bedeninize minnettar olmanız çok önemli. Aynanın karşısına geçtiniz diyelim. Örneğin kolunuzda bir fazlalık gördünüz. İşte o anda kolu olmayan birini hatırlayın. Sizin kolunuz var ve o kolla neler yapabildiğinizi düşünün ve bunun için şükredin. Bu yöntemler bilimsel olarak desteklenmiş yöntemlerdir ve gündelik olarak hayatınızın rutinine dahil ettiğinizde bunlardan çok daha fazla fayda gördüğünüzü göreceksiniz. Bedeni kabul etmede rutinlerin önemi bir hayli fazla. Yani sadece zihinsel değişiklik yeterli olmuyor. Önemli olan bu değişiklikleri gündelik rutinimize uygulamak. Kendine zaman ayırmak bunun başında geliyor. Her ne kadar çok yoğun bir programa sahip olduğunuzu düşünseniz de elbette kendinize ayıracak bir 5 dakikanız olacaktır. Bunun sabah ya da akşam ya da öğlen olması fark etmez. Günün belirli dilimlerinde kendinize ayıracağınız kısa zamanlarda meditasyon yapabilir, mindfulness pratikleri yapabilir, kendinize odaklanabilir ve sahip olduğunuz güzelliklerin farkına varabilirsiniz. Sabahları güne olumlu başlayıp akşamları günü sakin bir şekilde uğurlamak yine beden ve kendinizle olan barışıklıkta bir hayli önemlidir. Sağlıklı bir psikolojinin olmazsa olmazı Düzenli egzersiz. Bunu her zaman söylerim. Danışanlarımı da bu konuda çok teşvik ederim. Yalnız egzersiz deyince spor salonuna girip saatlerce ağırlıkların altında kalmayı düşünmeyin. Kısa yoga seansları, yapacağınız 15-20 dakikalık yürüyüşler, katılacağınız grup dersleri, bunların hepsi hareket dahilindedir ve hep şunu söylerim, bir büyüktür sıfır, unutmayın. Yapacağınız 10 dakikalık hareket bile bunu hiç yapmamaktan daha iyidir. Ve yine beden algısında bedenimize sağlıklı yiyecekler sokmak, düzgün beslenmek, yediğimizin içtiğimizin keyfini çıkarmak yine bedenimizi sevmenin, bedeni kabulün bir parçası. Sağlıklı ve dengeli beslenmek bedeninize ve kendinize olan saygınızı arttırır. Kendinize ara sıra ufak tefek sürprizler yapmak, minik ödüller vermek kendine ve bedene olan sevginin göstergesidir. Olumlu sosyal etkileşimler çok önemli. Sizinle aynı şeyleri düşünen, aynı olumlamalarda bulunan arkadaşlarla, gruplarla etkileşimde olmak bedeni kabul yolunda bir hayli önemli bir destekçimizdir. O yüzden sizin gibi bedeninizi sevmeye istekli olan insanlarla beraber olmaya özen gösterin. Bedeninize şefkat göstermek ve bedene iyi bakmak bedeninizi kabul sürecinde oldukça önemlidir. Masaj yaptırmak, cilt bakımına gitmek, rahatlatıcı banyo ritüelleri, bunların hepsi bedenimize vereceğimiz minik ödüllerdir. Bedeni sevme yolunda bir günlük rutin örneği nedir diye sorarsanız gelin şöyle bir beraber bakalım. Sabah erken saatte uyanmak, bir 5 dakika meditasyon için vakit ayırmak, içine dönmek, sağlıklı bir kahvaltı, öğlen hafif bir egzersiz, dengeli bir beslenme, kısa bir yazma seansı belki bedeninize karşı, kendinize karşı hissettiğiniz olumlamaları kağıda dökmek. Akşam eve geldiğinizde yine mini bir egzersiz, belki bir meditasyon, hafif bir akşam yemeği ve nihayetinde günü uğurlarken ayna karşısında yapacağınız olumlamalar ve yine belki ufak bir meditasyonla geceyi kapamak bedeni sevme yolunda gündelik rutinin bir parçası pekala olabilir. Unutmayın, ruhumuzun bu bedenden başka barınacağı bir beden yok. Yani biz ev değiştirir gibi, araba değiştirir gibi bedenimizi değiştiremiyoruz. O yüzden ona iyi bakmalıyız, onu sevmeliyiz, onu sahiplenmeliyiz. Siz de bedeninizi sevmek istiyor ama bunu bir türlü beceremediğinizi düşünüyorsanız endişe etmeyin, yardım almaktan çekinmeyin.